Eyvah, kırmızı başlıklı kıza bak sen, neler olmuş. Merhaba. Ne yapmışlar kırmızı başlıklı kıza tanem? Aman Allah'ım, her yerini boyamışlar ya. Doğacığım neredesin? Buraya gel. Gel buraya. Uhu, kimse var mı?
Anne. Anne. Bak.
Kırmızı başlı kızın annesi burada mısın sen?
Evet.
Uhu. Anneannesi, babaannesi burada mısın?
Hayır, ben babaannemişim.
Sen mi babaanne misin? Bana da geliyor tatlım. Beyaz atlı prensimizi mi bulmaya gidiyoruz Tanem? <laughs> Yedi cüceler. Ne oldu? Ne yapacaksın onun eline? Ay elindeki çiçeğe bak tanem, kocamanmış. Bu nasıl çiçek ya?
Anne bak, kafası kanıyor.
Aman Allah'ım, bunun kafasına ne olmuş böyle?
Bak eline.
Onun da eline ne olmuş?
Kanıyor.
Neden?
Bak.
Bunun da gözleri kanıyor ya.
Anne bak.
Oo. Kızım o zaten senin kadar, sen onun <laughs> kucağına nasıl çıkacaksın?
Nasıl yap?
Doğa. Aşkım ne yapıyorsun?
Ben de. Sen çekilir misin ben?
Bir tane de tanem denesin. <laughs>
Burun. Şuna bak.
Anne.
Annem. Bak kanalı.
<laughs> Burada acaba ne var? Gizli bir işaret mi bu yoksa?
Hayır, adı var.
Buraya da kırmızı işaret koymuşlar. Bu bir işaret mi yoksa tanem?
Benim tırnak, tırnaklarım gibi.
Acaba bize ne demek istiyorlar? Evet, tırnakların gibi Doğa burayı takip et mi diyorlar sana? Kırmızı ışıkları mı takip et diyorlar?
Evet, bana diyorlar.
Bence sana bu bir mesaj. Gidelim mi artık şu tarafa doğru? Başka şey neler varmış bakalım mı?
Aa anne, aşağıda meyveler var. Oraya gidebiliriz. Buranın aşağısı var ya.
Evet, bak burada beyaz atlı prens de var.
Anne,
<laughs> Varmış orada.
aşağıya gidebiliriz.
Doğa bak bakalım orada da kırmızı işaretten koymuşlar mı? Bu nedir ya?
Gel arkama.
Doğa gel sen de gel. Aman Allah'ım, bu inek mi?
Anne sen de benim elimize otur.
Nasıl bir inek bu böyle ya? Değişik bir inekmiş. <laughs> Mö diyor size. Değil o, tırtıl tırtıl.
Buna deneyim ne?
Burada da o işaretlerden var Doğa. Sana burayı takip et mi diyorlar. Doğru yoldayız sanırım. Değil mi anneciğim?
Anne bak.
Bunlar ne? Pinokyo.
Piyoko.
Neydi?
Piyokolar.
Pinokyo'nun evi varmış burada kocaman. Pinokyo'nun ne olduğunu biliyorsunuz değil mi?
Anne bak.
Yalan söyledikçe burnu uzuyor. Doğa burada da o kırmızı işaretten.
Bak.
Sizin ojelerinizin renginden doğru yoldayız bence.
Pembe de var.
Evet.
Benim odada.
Evet.
Mavi bak.
Bak buraya kalp çizmişler, gördün mü?
Bana ne?
Evet. Birisi sana bir mesaj vermek istiyor ama. Kim bize bunu söylüyor ya? Hangi çocuk acaba burada var? Ne yer varmış bakalım.
Baba. Bak.
Oo.
Kira. Anne bak.
Aa, kalp şeklinde. İnanmıyorum. Bak Tanem, burayı kalp yapmışlar, gördün mü? Kocaman bir kalp.
Güzel kalbim.
Güzel kalbimiz.
Hadi bak önce. Aa bak. Burada başlamış bile. Ne? Anne bak burada başlamış. Ne yapıyorsun? Anne bu balıkmış.
Evet, bu balıkmış. Kocaman bir balık.
Ağzına girdi.
Hadi sen de kay bakalım.
Hayır. Anne,
Tanem, bu köpek ne kadar büyük böyle.
anne.
Doğa gördün mü? Kocaman bir köpek. Aman Allah'ım, kemiği bile kocaman. Hii. Doğa, Tanem de burada sallanıyor, terliği uçtu tanemin. Sen bekle tatlım, bekle. Kafana çarpmasın.
Başladım.